Merhaba, bu videomuzun konusu libido ile ilgili. Hem kadın hem erkek olsun. Libidonuz azsa neden bunları yaşıyorsunuz, neler yapmamız gerekiyor? Bunlarla ilgili konuşalım. Libido cinsel istek demek. Yani cinselliği isteme anlamına geliyor. Cinselliği istemenin de bazı sebepleri var. <laughs> Bunlardan birisi üreme isteği. Ama tabii bizim artık günümüz yaşamında nüfusun da geriye gittiğini düşünürsek sadece üremek, çoğalmak için değil de zevk almak için cinselliği istiyoruz. Ve işte bunu istemek için de bazı şeylerimizin vücutta tam ve eksiksiz olması gerekiyor. Genelde hep böyle libido eksikliğine psikolojik denir. İşte biraz streslisin, biraz işte çocuklar seni yordu, ne bileyim bu, bu hafta çok çalıştın falan gibi falan gibi şeyler oluyor. Hat ya da depresyon, tabii ki depresyonun sebeplerinden birisi de hormon eksikliği ama libidonun sebeplerinden birisi de hormon eksikliği. Yani ikisi eş zamanlı oluyor. Ya da depresyondasın derler. O yüzden libidonun azaldı derler ama aslında ki orada sebep de libidonun azalması da hani kendisi bir belirti, bir şeyi gösteriyor. Libidonun iyi olması çok önemli. Mutlu bir insan, mutlu bir kadın, mutlu bir erkek olabilmeniz için iyi bir cinsel hayatınızın olması gerekiyor. Tabii bunda da tek eşli olmanızı öneriyorum. Bunu hemen parantez içinde <laughs> söyleyeyim. Tek eşli olacaksınız. Yoksa cinsel yolla bulaşan hastalık riskiniz artar ve bu da istemediğiniz kanser, enfeksiyon, prostatit, işte P I D gibi bir sürü soruna sebep olur ve yani güme gider her şey. Tek eşli ve aktif, sağlıklı bir cinsel hayatınızın ilk vagonlarından bir tanesi de libidonuzun olması. Şimdi libidonun olması için bazı şeylerin vücutta tam olması gerekiyor. Biraz önce spoiler verdim. En önemli şeylerden bir tanesi de hormonlarınız. Kadında östrojen ve testosteron, erkekte testosteron, kortizol, büyüme hormonu gibi hormonlarınızın tam düzgün <laughs> seviyede yani eksiksiz olması gerekiyor. Eğer libido azlığı hissediyorsanız birincisi hormonlarınız azalıyor. Peki neden azaldı? Yani siz otuz otuz beş yaşındasınız. Her şey iyi giderken bir anda cinsel isteksizliğiniz oluştu. O zaman hemen yediğiniz içtiğinize bir bakacaksınız. Kahve mi tüketiyorsunuz? Sigara mı içiyorsunuz? Alkol mü tüketiyorsunuz? Kötü gıdalarla mı besleniyorsunuz? Cips falan filan. Çok mu çay tüketiyorsunuz? Proteini mi azalttınız? Et mi yemiyorsunuz? Ee, mesela bir erkek hep dışarıdan o yemek sepetinden yemek söylerse ne olur biliyor musunuz? Libidosunu kaybeder. Neden kaybeder? Çünkü vücutta östrojeni artar. Östrojen kadın için iyidir. Erkek için de az olması gerekiyor. Sıfır değil, iyidir. Ama eğer östrojen artarsa erkekte libidosu ortadan kalkar. Bu nedenle bir yaşam şeklinizi düzenlemeniz gerekiyor anlamına gelir. Mesela tiroidiniz eksildi. Hemen libidonuzu kaybedersiniz. Cinsel isteksizliğiniz olur. Zaten tiroid eksilince hayata karşı libido da kayboluyor. Yani hayatta yaşama böyle zevk almanız da kayboluyor. O yüzden eğer bir erkek bize libido eksikliğim var, cinsel iste- cinsel isteksizliğim var, ilişkiye girmek istemiyorum, hiçbir kadın beni artık çekmiyor diye geliyorsa biz onun gay olduğunu düşünmüyoruz. Biz onun kötü beslendiğini ve hormonlarının azaldığı için bunları olduğunu düşünüyoruz. Hemen testlerimizi yapıyoruz, değerlendirmelerimizi yapıyoruz. Yaşam kalitesini düzeltmek, yemek kalitesini düzeltmekle ilgili ona önerilerde bulunuyoruz, eğitimler veriyoruz ve emselle sandalyemiz var, onu oturtuyoruz. Bu da bir daha güçlü, daha aktif bir ereksiyon yaşamasını sağlayacak bir sandalye. E, pelvik tabanları güçlendiren bir sandalye. Hemen o tedavimizi alıyoruz ve eksilen hormonlarını yerine koymasını sağlıyoruz. Mutlaka libido eksikliği varsa hormonal bir sorun vardır. Mutlaka bunu düzeltmeniz gerekiyor. Peki kadınlara gelelim. Kadınlarda cinsel isteksizlik erkeklere göre sanki daha fazla görülüyor. Gelen birçok kadın yani eşim bana dokunmasa işte ben ona yaklaşmam bile diyebiliyor. Tabii ki bu iyi bir şey değil. Çünkü ilişkiye girmek, cinselliği yaşamak bir evliliğin temeli ama hem kadın bedeninde hem de erkek bedeninde muhteşem hormonlar ortaya çıkarıyor. Mesela bunlardan en önemlisi oksitosin, mutluluk hormonu, aşk hormonu. Hani birisine sarıldığınızda, ilişkiye girdiğinizde, orgazm olduğunuzda oksitosin oluşuyor ve oksitosin sizin sırt ağrılarınızı bile geçiriyor. Daha aktif olmanızı sağlıyor, hayata daha mutlu bakmanızı sağlıyor, kahkaha atmanızı sağlıyor ve o hormon eğer cinsel ilişkiye girmiyorsanız daha az vücutta salgılanıyor. Bu yüzden libidoyu düzeltmek bizim toplum <laughs> açısından, toplum sağlığını düzeltmemiz için yapmamız gereken ilk görevlerimizden birisi. Herkesin oksitosinini yükseltmeye çalışıyoruz ilişkiye girmelerini sağlayarak. Şimdi konuya dönelim. Östrojeniniz azaldıysa, progesteronunuz azaldıysa, e, vücutta kadında hele testosteron, dihidrotestosteron, evet çok az olması gereken ama mutlaka olması gereken hormonlar. Eğer bunlar azaldıysa libido azalıyor. Östrojen o kadar muhteşem bir hormon ki hani kadının böyle kıkır kıkır fıkır fıkır olmasını, cilve yapmasını, kur yapmasını sağlayan hormon. İşte bu hormon azaldığı zaman kadın cinsellikten soğuyor. Eğer bir kadın ya da eşiniz ya da sevgiliniz size diyorsa ben biraz ilişkiye girmek istemiyorum, ya bugün istemiyorum, bugün başım ağrıyor, üç gün geçti başım ağrıyor falan filan diyorsa bilin ki onun hormonları eksik. Yine aynı şekilde bu hormonları düzeltmek için önce hayat şeklini değiştirecek, işte sigara, alkol kullanmayacak, kahve, çay içmeyecek, süt, peynir, yoğurt yemeyecek <laughs> maalesef. Bunu hem kadın hem erkekler için tekrarlıyorum. Ve mutlaka proteinden zengin beslenecek. Et, balık, tavuk mutlaka tüketeceksiniz ama bunu akşam değil sabah tüketeceksiniz. Akşam tüketilen et, balık, tavuk yorgunluk yapar. Sabah tüketilen et, balık, tavuk enerji verir ve bunlar hormonlarınızı arttırır ve size iyi gelir. Mesela hamile kalamayan kişilerde her videoda artık tekrarlıyorum, mutlaka et yedikleri et miktarını arttırsınlar. Eti de otuz beş kere çiğnemeniz gerekiyor. Böyle iki lokmada yutarsanız o et sizin hiçbir işinize yaramaz. Et yedim demeyin. Bir de kaliteli et tüketmeniz gerekiyor. Yani hem G D O'suz bilmem nesiz işte kimyasal almamış bir hayvanın etini, hem de bunu pişirme şekliniz çok önemli. Böyle kızarttınız, böyle kap kahverengi hale getirdiniz, işte o etin kalitesi bitti. Hormonu falan yapmaz o et size. Mangal yaptınız, o etin kalitesi bitti. Yağda kızarttınız, etin kalitesi bitti. O size hormon ürettirmez yani. Sadece bağırsaklarınıza girmiş çıkmış olur. O yüzden mutlaka aldığınız eti pişirirken de buharda mı pişireceksiniz? Çok iyi kalite yapar. Yavaş ateşte pişireceksiniz. Tencere yemeğinde mesela ya da fırında yavaş ateşte pişireceksiniz. Böylece yediğiniz etin kalitesi artmış ve size hizmet etmiş olacak. Yani günümüzdeki gibi işte ben hamburger yiyorum, çok et yiyorum derseniz o, o bir şey değil yani. O yediğiniz tamamen junk food, çöp. Yani yediğiniz et, yediğiniz sebze, meyve kaliteli olacak ki size hormon yapsın, ki hormonlarınızı, libidonuzu arttırsın. Umarım bu video size iyi gelir. Libido konusunda bundan daha iyi bir videoda bulamazsınız. Görüşmek üzere.